Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter üçün yapılmış oyunlarını inceleyeceğiz. Yani oyunun içindeki oyunları inceleyeceğiz ama çakma. Bunlardan ilki sarı el ve sarı elin mekaniği. Hemen buradan biraz sesli ve korkutucu gibi sanki. Ne oluyor be? What? Kapıyı mı? Burada ne oldu ben anlamadım. Biraz garip. Yani bu sadece böyle işe yaramasa gerek. Ki bu yeşil el, bu sarı el. Bunun bir işlevini görmedik şu an. İkinci videomuz elektrik puzzle'ı, yani elektrik bulmacası. Bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Elektrik... E bu ikide, chapter ikide var sanki kanki. E bu üç. Tamam, olur gibi. Yine de chapter üç ile ilgili. Tabi bunların hepsi fan yapımı. Motcha Games diye birinden izliyoruz biz bunları YouTube'da. Adam yememiş içmemiş onları hazırlamış. Ama yine de belki bize bunlarla ilgili böyle bir ipuçları, analizler, çıkarım yapabileceğimiz şeyler sunabilir. Burası Kisimisinin kaybolduğu yer mi? Yok, değil mi? Tamam, buraları da hatırlıyorum. Bu neymiş? Oo, asansör puzzle'ı. Oha, bu ne? What? Bu çok iyi olmuş bu arada. Bunu normal oyuna koysalar hiç sırıtmaz. Bu adamın acaba bunlarla bir ilgisi var mı? Hmm. Bu adamı Twitter'dan bulup Playtime Co'ya alın.
Tabii efendim.
Burada Daisy ile tanışma hikayesi sanırım. Biraz hey, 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 hey. Daisy. Evet, jumpscare atamayı unutmuş. Tamam kanki. Süper, sorun yok. Daisy bu arada... Bu mu jumpscare'da bu mu atadığın? Daisy bu arada Chapter üçte aynı Mommy Long Legs gibi kesin gelecek karakterlerden biri olsa gerek. Ben bir de Cat Bee'nin kesin geleceğini düşünüyorum. O da daha önce çektiğim bir video vardı. Tier list'te, Poppy Playtime tier list'inde. Orada anlattığım gibi. Umarım beklentilerimizi karşılar ama ne zaman çıkacağını bilmiyorum. Yani daha oyunla ilgili çok fazla şey okumadım. Chapter üç ile ilgili bilgi okumadım. Herhangi bir teori okumadım. Bir şey yapmadım. Ama yapacağım. Burada yine bir Daisy jumpscare'ı var. Daisy... Tamam bak, bu kötüydü. Kötü dediğim yani iyi yapmış ama kötüydü. Daisy on numara çar bu arada. Tam bir Poppy Playtime oyunu karakteri yani. Bu oyuna nasıl bir karakter getirilecek dese bu, bu getirilirdi yani. Bir de birkaç tane daha fikrim var benim. Onu başka bir zaman söyleyeceğim. Siz zili açın. Poppy Playtime Chapter üç Buggy Huggy diye bir kanaldan izliyoruz bunu da. Bu da Mommy Long Legs geri dönüyor. İlk tanışma diyor. Chapter üç için yapmış bunu. Bakalım nasıl bir hareket. Biraz karanlık sanki kanki. Buggy Huggy. Ne biçim?
Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Huggy Boogie. Huggy Wuggy. Hadi be. Oo, yok ya. Hazreti Adem'in doğuşundan başlatsaydım videoyu. What? Deneyli. Güzel ortam bu arada. Bak tüylerim diken diken oldu vallahi. Hayır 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 hayır. Cat B jumpscare mı? Bunu şu an gördüm ve izliyorum. Yani planda yoktu bunu izlemek. Cat B video çekerken biri abone oldu.
Don't make me sting you. I'll do it.
Cat B nerede? Tamam, video uzun değil. Bu da Hazreti Havva'nın doğuşundan başlatmış videoyu. Cat B'yi tanıyoruz. Yani benim videoyu
You need to get out of here.
beğenler. Buradan gitmen lazım diyor. Buradan def olman lazım dedi.
Go have
Ya, sadece takılıyordum sana. Git ve eğlen dedi. Bak korkuyorum. Yani Cat B'nin jumpscare'ını koyduğun yere böyle rally arabası gibi bunları döşemen hoş olmamış ama güzel tabii ki de. Cat, Cat B benim sevdiğim karakterlerden biri olacak, öyle düşünüyorum. Bu da yine Motya Games'ten tren yakıtıyla ilgili bir şey. Tren, tren, train fuel diyor. Tren yakıtı. Train fuel complication schedule. Bu da ne yapıyor? Bu adam yememiş içmemiş bunları yapmış. Helal olsun bu adama. Okey. Video niye burada bitiyor ki? Video burada bitiyor arkadaşlar. An geç. Burada da ortaya karışık chapter üç anları. Yine Motya abim sanki sanki bu chapter ikide de var gibiydi. Sanki. Aa bu bu başta izlediğimiz. Bunu geç. Tamam, kapı kapanacak. Geçelim. Buradan biri çıkıyor şimdi.
Bunu da izledik. Bunu da izledik. Ustam Huggy Wuggy. Ha, bunlar jump scare'lar. Ama Huggy Wuggy'yi gösterme. Duygulanıyorum. Bu da bir chapter üç mini game'iymiş. Vay. Oo, bu çok iyi gözüküyor. Ne? E bu da böyle kom... Kar ortaya karışık salata mı bu da? Ya. Bir trailer gibi sanki. Olur. Oy. Endamına bak. Biraz fazla seslisin. Ama çok iyi. Gerçekten çok iyi yapmış. Baba baba Huggy Wuggy'yi çekiyor. bin altı. bin altı eşeğini de koymuş buraya. Nice, nice. Çok iyi. Burada Poppy Playtime Chapter üç main menu ve gameplay diyor. Oğlum oyunun başlangıcını da yapmışsın ya. Keşke bu emeklerini... Ana, Chapter ikinin bittiği trenden. Keşke bu emeklerini yeni bir oyun yapmaya harcasaymış adam. Yaparmış yani. Ben öyle düşünüyorum. Sesi yok ama bu videonun sanırım. Ha, geldi. Bu arada Poppy Playtime Chapter üç gerçekten buradan başlasa çok sarar. Bak, Poppy Playtime Chapter üç harbiden buradan başlasa çok sarar. İnşallah buradan başlatırlar. Son on saniyelik videomuz. Chapter üç Poppy Playtime direkt on saniye. Ne var? Ne geliyor? O kim? Ya Mommy Long Legs. Kim aldı onu? Sü. bin altı geldi. Tamam, bunu buradan gene bin altı çek. bin altının Mommy Long Legs'le alıp veremediği nedir ya? Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenceli vakit geçirmişsinizdir. Şuradan bir yerden benim kanalıma abone olarak süper bir şekilde destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda videoya like atmayı unutmayın. Poppy Playtime içeriklerinin devamı gelecek tabii ki de. Neden gelmesin? Video atacağız işte. on numara yaz tatilinde ne yapacağız başka? Şimdilik kendinize dikkat edin. Bay bay. Biz kaçıyoruz agamla. Nerede bu? Eşek baş. Abi efendim. Düzgün dur. Yere güzel poz ver bak. Gel bak, sana şapka takacağım. Artık senin bir... Oha, bu şapkayı ben takayım. Niye ona veriyorum? Benim kafama olmuyor ki saçımdan.